Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere yeni bilgiler vermek üzere yine bahçemin başındayım. Şimdi e, bugün anlatmak istediğim olay şu. E, domatesimizi nasıl tatlı hale getiririz? Domates bildiğiniz üzere domates bitkisi asitik bir bitki olduğu için domateslerin tadı böyle biraz ekşimsidir. E, biz bunu tatlı yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? E, önce şöyle ben kendi toprağımla alakalı şunu anlatmak istiyorum. Şimdi domates asitik bir bitki olduğu için e, kendi asidini toprağa salar. Toprağa saldığı için de hani hep şunu duymuşsunuzdur belki. Domates aynı yere dikilmez. Dikilmemesinin sebebi şu. Çok fazla asit olur. E, toprak asitli olur. Asitli olduğu için de e, çok iyi olmaz yani asitli olması. Fakat ben mesela hani e, yöntemleri bildiğim için benim toprağım asitli olmaz. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle cihazımda mesela en alttaki rakamlar sekize kadar olan rakam beşin altına düştüğü zaman toprak asitli demektir. Gördüğünüz gibi benimki yedinin üzerinde. Peki biz bunu nasıl sağlıyoruz? Tabii ki şu görmüş olduğunuz acı tuzla. Bu tuzun adı Epsom tuzu. Adını İngiltere'nin Epsom kasabasından almıştır. Diğer bir adı da e, çok fazla duymuş olabilirsiniz. Magnezyum sülfat. Magnezyum sülfat ne işe yarar? Şöyle döktüğünüzde, biliyorsunuz benim kökler bu kısımda. Döktüğünüzde toprağınızı alkali hale getirir. Toprağınız alkali hale geldiğinde de e, bitkinizin domatesi ekşi değil, daha böyle şeker gibi tatlı olur. Şurada şöyle aslan payı diyelim buna da. Bu da bizim hakkımız. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Bu içilir mi? Şimdi bu e, Kızılay'ın Erzincan sodasında bulunan magnezyum sülfat. Gönül rahatlığıyla her gün e, sabahları bir bardak içebilirsiniz. Neye faydası var? E, bağırsakları çalıştırır. E, eklem ağrılarına çok iyi gelir. E, bununla banyo yapabilirsiniz. Efendim ayaklarınızı yıkadığınızda ayaklarınız kokuyorsa, çok fazla kokuyorsa mesela, ayaklarınızı bununla yıkadığınızda ayaklarınızdaki koku tamamen gidecektir. Normal tuzlara göre bunun tadı biraz acıdır. Ama tavsiye ederim. Herkese hayırlı akşamlar.